Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mozaik motifi yapacağız. Şöyle ben aslında çanta yapacağım. Bugün motifin yapılışını göstereceğim ayrıntılı. Bir sonraki videomda da bunun çantasını birleştirmesini göstereceğim. Şöyle ben motiflerimi yaptım, çok güzel oldu. Benim bu rengim biraz koyu diye ben şu daha açık bir renkte göstereceğim. Şöyle motiflerimi kenara alayım. 17 tane motifimi yaptım ben. Çantamız 17 motiften oluşacak. Bismillahirrahmanirrahim. Ben şöyle motifimi ayrıntılı göstermek için bunu ayrı video yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Şöyle bir sihirli halkayla başlıyorum. Şöyle ucu biraz fazla kalsın. Bazen şu uçtan açılma yaptım mı sökülüyor bu. Arkasına düğümlemek için biraz ucunu fazla bıraktım. Sihirli halkamın içine 1, 2, 3 tane trabzan yaptım. Bunu bir trabzan saydım bu 3 zinciri. Bu da ikincimi yaptım. Hemen üçüncü trabzanımı yaptım. 1, 2 zincir, çok sıkı olmasın. 1, 2 ve 3. Aynı modeli kağıt iple de yapabilirsiniz. 1, 2, 3. Şimdi 3 tane üçlü trabzanım oldu. Sonuncusu kaldı. 4 tane ile oluşturuyoruz motifimizi. Orta göbeğini. 1, 2 ve 3. Bu üçlü yaptığım trabzanlardan 4 tane oldu bakın. 1, 2, 3, 4. Şimdi şu orta zincirimi, şu ipi çekiyorum. Şu ortam birleşiyor. Şuraya başladığım 3 zincir çekerek başladığım 3 zincirin 3. zincirin tepesinde batarak birleştiriyorum. Şöyle kaydırma. Şimdi bunu kaydırma tekniğiyle şu ortaya gideceğim. Yine şuna battım, kaydırdım. Buna battım. Bu ilmeğimi bu ilmeğimin içinden geçiriyorum. Bu kaydırma tekniği. Şimdi de yuvaya batıyorum şu boşluğa. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine bu 3 zincir benim birinci trabzanım sayıldığı için başına 2 defa doluyorum. Şuradan bakın ayrıntılı göstereyim. Şuradan şöyle ortaya batıyoruz. 1, 2 ve 3 seferde çektim. Şöyle uzadı. Şimdi bir tane aynı yuvaya şuraya normal trabzanımı yaptım. 1, 2 zincir çekip aynı yuvaya bir tane normal trabzan. Aslında hanım dilendi, bey beğendi, hanım dilendi motifi gibi yapılışı. Sadece şunu alttan aldığımız için motif farklı görünüyor. Birinciyi normal trabzan battım. İkinciyi yine buradan bakın şu şekil batıyoruz. 2 ve 3. 3 seferde çektim. Yine bir tane de normal trabzan yapıyorum. Şimdi her bir köşeye aynı işlemi yapacağız. Bu birinci köşemiz tamam. Şimdi ikinci köşemize geçiyoruz. Arada zincir falan yok. Direkt başına doladım. Bir trabzan yaptım, normal trabzan. İki seferde çekilen. Başına dolayıp 3 seferde çekeceğimiz uzun yapıyoruz. Bakın şuradan ortadan bu şekil giriyoruz. 1, 2 ve 3. Uzatıyoruz biraz şunun boyuna getirmek için. Motifimiz düzgün olsun. Şimdi de yine normal trabzan. 1, 2 zincir çekiyorum. Yine aynı yuvaya bir tane normal trabzan. Başına iki defa doladım. Yine alttan alıyoruz. Şu şekil.
ve 3. Şimdi bir tane de yine normal trabzan. Şimdi ikinci köşemiz tamam oldu. Bakın. İkinci köşemiz oldu. Şimdi üçüncüye geçiyoruz. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Arada zincir çekmedim. İpimi tığımı aldım. Şöyle bir trabzan yaptım. Sonra bu ortadan batıyorum. 2, 3. 3 seferde çıkarıp yine normal trabzan. Şimdi burayı artık biraz çabuk yapacağım. Gösterdim çünkü. Yine normal trabzan. Şimdi üçüncü köşemizde oldu. İkişer defa aynı işlemi yapıyoruz. Şimdi son köşemize geçtik. 2 defa, 3 defa da çektim. Normal trabzan, 1, 2 zincir ve bitti. Sonuncu kez batıyorum. Şimdi bunu da şuraya başladığımız zincirin tepesine birleştiriyorum ve kaydırıyorum. Şuraya bir tane batıp şöyle kaydırıyoruz. Bir tane de ortaya geçerek şöyle. Dördüncü köşemizi de yaptık. Bu şekilde. Şimdi bu arkayı bunu bağlamazsak açılır. Şöyle bir düğüm atacağım şöyle. Şöyle bağladım. 1, 2, 3. 3 zincirim yine bir trabzanımı yapmış gibi kabul ediyorum. Başına iki defa dolayıp yine aşağı sıradaki olduğu gibi şuradan 2, 3. Şimdi bu boşluğa normal bir trabzan yapıyorum. 2 zincir çekip ikili trabzan, başına iki defa doladım.
Buraya üçlü trabzan yapıyorum. 3 defa da çektim. Aynı yuvaya yine tekli. Şimdi şu arada buradan buraya geçtiğimiz yerde şurada boşluk oluşuyor. Şu boşluğun içine batarak bir normal trabzan, aynı şurada yaptığımız işlem gibi başına doladım iki defa. Şurada üçlü şeylerimiz var trabzan. Şuraya ortadakini şu şekilde alıyorum. Bakın. Şöyle. Şimdi bu başına doladım. Diğer ikinci köşeme geçiyorum. Trabzan, alttan batıyorum. Yine normal trabzan. 1 2 2 zincir çektim. Trabzanımı yaptım. Başına iki defa dolayıp yine bu aradan, bakın şuradan şöyle şu araya yapıyoruz aynı işlemi. Köşelerde ikişer defa yapıyoruz. Buralardan artma yerimiz. Ama bu ortaya da normal bir defa. Tekli trabzan. Şöyle önden alıyoruz ilmeği. 3 seferde çekiyorum. Uzatıyorum böyle. Bir de normal trabzan. Burası tamam. Arada bir tekli oluyor. Bir köşe. Köşe, tekli, köşe. Bir daha bu işlemi tekli yapıyoruz. Şimdi yine köşe. Köşemiz yine aynı işlem. Bir tane trabzan yaptım. Başına iki defa dolayıp şuradan battım, aşağıdan aldım. 3 seferde çektim ve yine normal trabzan. 2 zincir çektim, köşemi yaptım. Şimdi bir daha aynı işlemi yapıyoruz. Şimdi üçüncü sıramızı tamamlıyoruz.
Son köşemiz kaldı. Hemen ben bu köşemi de yapayım. Aynı işlemleri yapıyoruz yine. 2 zincir, bir trabzan, iki defa başına dolama, alttan batıp 3 seferde çekiyoruz. Ya bütün motif böyle devam ediyor. Ne kadar büyüklükte yapmak isterseniz. Benimki böyle 11 santim kadar falan oldu. 10-11 olması lazım. Elinize bağlı. Yani ip çeşidinizden de fark eder tabi. Bir de şu araya yapıyorum aynı işlemi. Şu ortadaki trabzanı şu şekilde doluyoruz şöyle. 1, 2 ve 3. Şimdi şu başladığım 3 zincirin tepesine batıyorum. Ve kaydırma tekniği. Şimdi yine kaydırma tekniğiyle ortaya geliyorum, şu köşeye. Böyle devam ediyor motifimiz. Trabzan 3 zincirimi bir trabzan sayıyorum. Başına doladım. Yine bu ortadan şu şekilde alıyorum. 1, 2, 3. Şöyle ay ipimde böyle çıktı. Bazen olabiliyor. Yumağı yeni açmıştım ama şöyle bağladım. Devam ediyorum. Köşenin birincisini oluşturduk. Köşelerde aynı yuvaya bir daha aynı işlemi yaptığımız için bir defa daha yapıyoruz. Normal trabzan yaptım. Başına iki defa doladım. Yine bu ortadan Yine normal batıyorum. Şu arkadan köşe boşluğunu, yani şu orta boşluğa. Şimdi burada önceki sırada arada bir tane yapmıştık bu tekli yapacağımızdan. Şimdi iki tane yerimiz oldu. Bunlar zaten her sırada bir tane çoğalıyor. Şimdi hem buraya hem buraya yapıyoruz. Yine ben göstereyim şurayı. Bir, şu ortadaki, artık şu alacağımız yerler belli, bakın. Şuradan giriyoruz. 3 seferde şöyle uzatarak çıkıyoruz. Ve aynı yuvaya bir tane normal trabzan. Tığım biraz küçük geliyor. Siz elinize uyan tığınızı alın. Şimdi hemen yandaki boşluğa geçiyorum. Bir trabzan. Başına iki defa doladım. Şuradan alıyorum. Bakın şuradan. Burası daha kolay almaya. Biraz köşe az zorluyor. O da elinize alışacak. Şöyle köşeye geçtim. Bu aralarda zincir yok ama boşluklar oluşuyor. Bir normal trabzanımı yaptım. Yine şu alttan batıyorum. Şöyle iki tane üstüne alarak 3 seferde çıktım. Normal trabzan. Şimdi aynı işlemi bir defa daha yapacağız. Böyle köşeler arada iki tane oldu. Sonra bu köşeyi yaptıktan sonra yine burası, burası. Bu sıramı da o şekilde tamamlayacağım. Şimdi dördüncü sıramı tamamladım. Yine kaydırmayla köşeye gidiyoruz. 1, 2, 3 zincirim, bir trabzanım sayılıyordu. Hemen yandakini, yani ikinciyi şöyle başına iki defa dolayıp ortadan, şuradan ortadan girip alttan alıyoruz. 2, 3 seferde çıktım. Normal trabzan, yine aynı işlemleri yapıyoruz. 2 defa zincir. Bu sefer aradaki sayımız bir tane daha arttı.
Köşemi tamamladım. Şimdi bura iki defa iki taneydi. Şimdi bir buraya batacağız, yapacağız. Bir buraya, bir de buraya yapacağız. Köşelerden hariç aradaki şeyimiz 3 tane oldu. Şu araya battığımız yer. Araya battığımız yerlerde artık nereden alacağımız daha belirgin oldu. Şuradan bakın çok belli oluyor. Şöyle. Şuradan önden alıyoruz. Ve normal trabzan. Şimdi hemen yandaki boşluğa, şuradan şuraya geçiş yerlerde boşluk oluşuyor. Zincir yapmıyoruz ama boşluklar oluşuyor. Belli oluyor batacağımız yerler. Hemen diğer kutucuğa, şu boşluğa motifimizin 5. sırası. Yine köşeyi yapıyorum. Köşeye aynı şeyi bir daha yapıyoruz ki buradan artmış oluyoruz. İki zincir çekerek aynı yuvaya, ortada tekli yaptığımız şeyleri buraya çiftli yapıyoruz. Şöyle. Şöyle birinci köşemiz. 1, 2, 3 tane arada var. İkinci köşemiz. Bu şekilde 5. sıramızda tamamlıyoruz. Şimdi 6. sırama başladım ben. 5. sıramı bir tamamladım. 6. sırada ben motifimi bitiriyorum. Siz istediğiniz sayıya kadar aynı şekilde devam edebilirsiniz. Şu 3 zincirim trabzan sayılıyordu. Hemen başına 2 defa dolayıp şu alttan batıyorum. Ve 3 seferde çekerek uzatıyoruz biraz. Şimdi normal batıyoruz. 2 zincir, yine aynı işlem. Artık son sıramız, öğrenmişsinizdir.
Şimdi şu aradaki battığımız yer 1, 2, 3'tü. Bu sefer 4 olacak. Aradaki artık batacağımız yerler belli zaten. Hemen şu alttan aldığımız başına iki defa dolayıp şu aşağıdan şöyle alıyoruz. Şimdi hemen yandakine geçtim. Buralarda tekli yapıyoruz. Köşelerde ikili yapıyoruz sadece. Yine normal trabzan. Şimdi buraya batıyorum. Şimdi köşeye geçtik. Bu şekilde istediğiniz kadar motifinizi büyütebilirsiniz. Şöyle. Bu sırayı tamamlayınca bunun kadar olacak. Böyle motifim tamamlandı. 1, 2, 3, 4. 4 tane oldu bakın. Siz bunu bir sıra daha gitmek isterseniz yine köşeye. Bu sefer bu 4 olan yer 5 olur. Aynı yöntemle yapacağız. Aynı teknik. Bakın ne kadar hoş görünüyor. Videom bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.